Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün e, Mart'ın yirmi altısı iki bin yirmi beş sizin için bir fincan kahve içtik, yorumlama başlayacağız Allah'ın izniyle. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini kursanız, takip ederseniz dualarımın içinden olursunuz ve beğenirsen Allah'ın izniyle Rabbim sizinle olsun. Hayrınız kabul olsun. Falcı anneniz YouTube'da görebilirsiniz. YouTube'da yirmi dakikadır. Burada iki üç dakikadır. TikTok, Instagram'da numaram oradadır. Bana ulaşmak isteyenler hemen ulaşabilir. Gördüğüm kadar bir niyetiniz var. Bir kişiyle uzaksınız. Aynı yere geleceksin, görüşüp konuşacaksınız. Bir görüşme olacak. Siz de görebiliyorsun ne kadar güzel bir kalp buradan birikmiş. Yüz yüze görüşmüşsünüz bu kişiyle, sarmaş durmaş görünüyorsun. Bir haber var sizden. Bir de maddi durumdan bir haber alıyorsun. Kedimdir miyavlıyor, kusura bakmayın. Bak buradan bir uçak seferiniz olur. Hayırlı bir kapınız da var. Bak buradan gördüğüm kadar bir horoz önünüzde durmuş. Sanki bir e, size dikleşiyor, bırakmıyor ya da üstünüze çok geliyor ya da kıskançlık yapıyor ya da sürekli bir şüphe içinde gibi görünüyor. Buradan bir araba binip üç kişilik bir yere gideceksiniz. Ve dört beş tane müjdeli haberiniz de var. Buradan sıkıntılar dağılmış. Bir konu hakkında görüşme olacak, konuşma olacak. İki haber var size geliyor. Bu geneldir. Arkadaşlar herkes için bir şey içinde var ama herkese uyacak değil. Ve hanenizin dışından iki sorun kendinize yapmışsın. Yani evindeki konuşmalar sanki dışarı yayılmış gibi. Hayatınızdan yeni kapılar, yeni gelecekler ve hayırlı kapılar açılacak. Sanki böyle dünya değişiyor gibi bir değişim bekliyorsun. Tavus kuşunuz görüyorsunuz. Bak buradan duruyor. Bir bereketli döneme geçeceksiniz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Bir erkek sanki uzun boylu biri biraz sanki seninle ilgili bir karar verecek. Bu kişi karar verecek, pişmandır. Senden özür dilemesi nasıl olacak? Hayatınıza geri dönmek istiyor ve seni çok seviyor. Nasıl sana geleceğini gerçekten bilmiyor. Yani bunu düşünüyor. Acaba nasıl gideyim? İki kişi kavuşması var. Bir nişanlanacak. Bir evli kişi sanki evliliği bitecek. Bu evlilik bittikten sonra bir kavuşma olacak.
Bir de bir hastalık var, birisi sanki böyle ağrısı sızı var ama iyileşecek ve iyileşecek Allah'ın izniyle iyileşiyor yani. E, bunu bir aile çok da bebek bekleyen biri var ve belki beklemişse çoktandır ama bebeğiniz olacak Allah'ın izniyle. Canım biri kollarını çekiştiriyor, çekiyor, çekiyor, şu olur, bu olur, bu olacak. Seni zorluyor biraz biliyorsun, fazlasıyla gibi. Ve bir bereketli bir döneme de geçiyorsun ve aklına düşen biri size yardım etmiş, çok yardımı dokunmuş. Bunu da, bunun sebep, bunun da sanki biri sana el uzatacak yardım, yani yardım edecek arkadaşlar gibi. Çok karamsarlık var sizden, aşırı derece bir kara kara düşünüyorsun. Ne yapacaksın gerçekten bilmiyorsun. Çünkü yorgunsun ve almak istediğin haber alamamışsın. İş, kariyer, toparlama, e, sanki çalışıyorsun ama aydınlığa çıkacak biliyorsun Allah'ın izniyle ve bir sanki bir yerden bir türlü bir beklendin bir mahkemede olacağın görünüyor Allah'ın izniyle. Biraz sanki küçük bir şeyde büyütüyorsun. Biraz öyle olmasın sizin için daha iyi. Bir sıkıntı var. Eski sevgilini çok düşünüyorsun. Aklın ondandır. Karşına çıkacak. Barışma bir durum olacak sizin aranızda. Ve buradan sanki aynı şeyler başına geleceğini e, biraz e, biraz böyle dur. Biraz e, bekle. Biraz sabırlı ol canım. Buradan bir yüzük teklifi gelecek size. Yan yana oturuyorsunuz. Ama bir kara kedi yanınızdan oturuyor. Sanki sen evlilik teklifi alıyorsun gibi. Arayı bozmak isteyen kenarda kalmış ve beklemişler buradan. Ne olacak? Kara kedi oldu, kenarda kaldı, sizi izliyor. Görüyorsun çok güzel bir evlilik sizi bekliyor. Güzel bir kalp, büyük kocaman, yani kalbi dolu böyle cömert bir kişiyle taşınıyorsun.
Ve çok da koşuyorsun canım. Bir de kapınız açıktır canım. Bir karıncanız var. Bu karınca bereketli kapına gelecek. Bir evine bir ev eşyası alıyorsun. Şimdilikten bir yolunuz var ama şimdi kapalı. Üç tane basamak önünüzden çıkmış. Bir uçak seferi yaparsınız. Deveniz burada canım ama deveniz yüklü değil. Biraz daha bekleyeceksin. Allah'ın izniyle yüklenecek yani. Arkadaşlar gene kedim gelmiş. <laughs> Benim masama çıkmış. Durmuyor. Buradan sanki her şeyi bir yana, işi kendine bir yana bırakmışsınız. Ve ne olacak ne bitecek artık bilmiyorsun. İkide bir yanıma geliyor gidiyor. Hem maddi hem manevi. Sanki çok şeyler yapmışsın. Hep taşın altına elini koymuşsun. Ama kimse ne görmüş ne faydası sen görmüşsün. Ve çok da çok karşıdaki kişi çok da korku içinden kalıyorsun ve kayıp olduğu korkusu var. Sürekli karşıdaki kişi seni düşünemiyor biraz. Bunu düşünmesi benim gördüğüm kadar, hissettiğim kadar bu kişi her şeyin farkında. Eskiden bana adım atıyordu, beni düşünüyordu. Ya da bu ilişki bir şans veriyor. Niye bu ayrılık sessiz oldu? Böyle sessiz kalmış. <clears throat> Bu kişi size adım atacak. Biraz maddi anlamından çok zorluk içindesiniz. Rabbim herkese yar ve yardımcı olsun. Ha biri demiş abla çok konuşuyorsun. E benim işim konuşmadır. Ne yapayım? Bir manevi hayatında çok çalışıyorsun. Ama paranın hayrını sanki az görüyorsun. Aslında hayatından bir sanki bir sıkıntı durumunuzu görebiliyorum. Ama ne kadar sıkıntı olursan olsun ben ikili vakitte yine de hayatınızda düzenlemesi olacak. Ama yirmi iki iki gerçekten Allah'ın izniyle bunun dileğiniz yavaş yavaş gerçekleşir. Canım bir erkeğe sanki sesini yükseltmişsiniz. Bu erkeği kızdırmışsın, üzülmüş ve haksız yere bağırmışsınız. Bu biraz çeneni kapatsaydın bu duruma gelmezdin gerçekten. Çünkü biraz senin hatandır da gibi. Yani sen söylemişsin daha fazla sen demişsin. O demişsen iki, bir demişsen beş demişsin gibi. Ve uzun bir yolculuğa iki vakitten gideceksin gibi.
Ve yüklü bir para elinize geçecek bu yolda. Ve üç yerden bu parayı kullanacaksın. Biri kalıcı bir şey oluyor, bir tane de sanki bunu alayım buraya vereyim gibi bir durum da var görünüyor. Bu kişiyle ayrılığınız yoktur. Birlikleriniz olacak ya biraz kim bir o aradaki kişi biri var. Arada bir çıksan her şeyi çok mutlu olacaksınız. Aradaki kişiyi çıkarman gerekiyor. Artık e, ailenin bir ferdi, başkası artık kimdir yani belli değil. Yani bu durumda canım biraz sağlam bir şey istiyorsun. Yani sağlam temel, sağlam gelecek, sağlam mutluluk istiyorsunuz devamlı. Ama içinden bazı sanki huzursuz ediyor ve e, çok düşüncelerin, e, sezgilerin, hislerin aşırı kuvvetlidir. Ama sen bazı zamanlarda güvenemiyorsun hislerine nedense. Bir güvensizlik yaşıyorsun. Bunu biraz doğru. Mantık ve duygu arasından kalıyorsunuz. Biraz seni yoruyor da bu. Bir artık cesur adım atmak istiyorsun. Biraz seni tedirgin ediyor. Geçmişte karmaşık bir durum yaşamışsın. Bunun için bayağı derinden sizi etkilenmiş. Olayları geride bırakmışsın zaman zaman aklına geliyor. Seni bu kara kara düşünüyorsun. Ama güvenin artacak, yolunuz ayrılacak, iki seçenek arasından kalacak. Çok şeyler sanki değişecek hayatımızdan, baya şeyler değişecek ve kendine güven ve büyük bir güç var. Biraz sanki yük bindiriyorsun. Her şey kontrol içinden bazı şeyleri zamana bırakmam gerekiyor. Etraftaki bu kişiler biraz daha dikkatli olman gerekiyor. Sana destek veren, enerjini çeken de var. Hayat kırıklarınız var. Biraz mesafe olabilirsin. Doğru kişileri sanki e, göreceksin. E, güç de veriyorlar bunlar. Yani <clears throat> özgürlüğüne çok düşkünsün. Yeni kapıların açık ama geçmişlerin izleri geride sizi tutuyor canım. Önümüzdeki bu korkuları fırsat bulacaksın. Sabırlı olursan yavaş yavaş adım adım ilerleyeceksin ve başarı Dört dörtlük olacak. Biraz zaman olabilir. Emek verdiği şey meyvasını toplayacaksın ve kendine güven ve gerçekten çok iyi. Kendine inanmalısın. Güzel günler yakın zamandan Allah'ın izniyle. Çok iyi olacak yani. Yani bu sizin için çok iyi olacağını görünüyor. Canım, aklındaki kişiden bir mesaj size gelecek. Ya telefon edecek, ya e, mesaj gönderecek, ya yanına gelecek ve bunu da özgüveniniz kırılmış bayağı. Bir zamanlar güzel hayaller, e, çok güzel plan, proje ikiniz birlikte yapmışsınız. Ama sanki bu e, ihanete uğramışsınız. Bu ilk değil, defalarca ihanete uğramışsın. Her seferde sanki affetmişsiniz. Artık affettin ama artık yoruldunuz, bitkinsiniz, umutsuzluğa kapıldınız ve sürekli bu eski günleri yaşıyorsun. Size ne kazandırıyor? Artık oyun değişecek. E, içinizden gerçekten böyle bir güç uyanacak. <coughs> Pardon arkadaşlar. Kendine geleceksiniz. Biraz değişeceksiniz. Biraz güçleneceksin. Biraz siz de aklını başına toplamışsın gibi ve yüzünüz gülmemiş gibi ve sanki etraftaki kişiler sürekli e, sıkta gülücükler, sıkta konuşmalar, etraftaki bazı kişiler ne kadar iyi varsa kötü de oluyor. Yani sen de biraz içinden ne iyi ne kötü içinden kaybolmuşsunuz. Acaba ne iyidir ya da ne kötüdür bilemiyorsun. Acaba neler yapacağım bilmiyorsun. Biraz bayağı düşüncelisin, ne yapabilirim gibi. Ama değişim başlıyor artık. Eski başarılara dönmek istiyorsun. O günler gelecek, rahatlayacak ve aklındaki kişi sizi çok seviyor, çok düşünüyor, çok da aklındasın ve seni de çok çekici bir enerji görüyor. Ne kadar farkındasın bilmiyorsun. Yeni başlangıçlar kapıda, fırsatlar önünüze gelecek. Hırslı bir kişiliğe sahipsiniz. Herkes biliyor ve bir de çok bilgelisin, çok akılsın e, ve geçmiş gelecek çok böyle her şey yani usulca yapan bir bayansın siz canım.
Ve o kişi büyük bir kapı size açacak. Bolluk, bereket, saadet, iş, beklendiği ne varsa akacak. O karanlık dönem geçecek. Yeni işler, yeni fırsatlar, yeni mutluluklar Allah'ın izniyle hayatınıza girici kişi ve bu kişi de e, hırslı ve güvenilir ve çalışkan bir kişiliğe sahip. Aranızda sanki uyumlu birbirinizi dengeleyeceksin. Ruh eşi olacaksınız ve kendinize güvenin ve tasalayın ve harekete geçin. Ve başarı çok güzel bir düşüncedir arkadaşlar ve çok da güzel olacak. Arkadaşlar böyle e, biz e, iftarımızı açıyoruz ama gene sersem gibiyiz, kusura bakmayın. Böyle biraz e, gündüz e, susuyorum gerçekten. E, özür diliyorum. Çok konuşuyorum yani. Biri etrafınızda var ama çok böyle kendini beğenmiş, çok kendini zeki san ediyor ve sizi içinize sanki siz içine kapanmış gibi, öyle size davranmış gibi bir durumlar uzun zamandır gerçekleşme sanki olması gerekiyor ama biraz dağılıyor, sanki ilginiz dağılıyor. Bir bakalım tabağınıza da biraz katı olmuş. Biraz sanki biraz depresyon geçiriyorsun. Biraz netlik de göremiyorsun ondan. Gördüğün kadar üç kişilik bir yola gideceksin. İki kişi bir görüşme var. Büyük bir göze nazara gelmişsiniz. İçiniz öfkeniz olmuş. Bu öfkeden kurtulman gerekiyor. Siz zaten güçlü bir sahip. Yani biliyorsun çok güçlüsün. Biri size ihanet etmiş ya da edecek. Kim olursan olsun bu kişi kurnaz, kendini akıllı hissediyor ama kötü niyetlidir. Sanki etkisi de huzursuz siz hissediyorsunuz. Etrafınızda sizi yanlış seçimler görünüyor. Bunu defalarca sanki düşüşünüze sebep oluyor. Dikkatli ol. Herkes arkadaşınız olabilir ama dostunuz olmayabilir. Herkes iyiliğinizi düşünmez. Kendinizi sanki böyle bir kapana kısılmış gibi görünüyorsun ama gerçekten artık kendinizi düşünmen gerekiyor.
Biraz kenarı çekil, biraz böyle düşün, taşın, kendine de zaman ayır. Karşıdaki kişi de ne hissettiğini artık hayatınızda bu kadar yönetemezsin. Ailenizin duası size geliyor. Biliyorsun bir de anne duası çok önemlidir. Yani bir anne evladına dua edersen bütün dünya dua etsin onun duasının yerini tutamaz. Onun bir duası bin dua bedeldir arkadaşlar. Bir de fazla cesaretin oluyor, güçlerin oluyor. Biri seni istiyor. Sen sanki e, bir yıldız gibisin onun gibi. Ama bir ilişkiniz yoksa yani bir aşk kapınızdan olabilir. Belki ayrılık bir durumdan olabilirsin. Ama barışacaksın. Ayrı bir kişi varsa yani barışabilirsiniz. Arkadaşlar bu herkes için bir kelime içindedir. Özel değil. Özel isteyenler beni arayabilir. Onlara bakabilirim. Bunun için size söyleyeyim gibi bir araya geleceksiniz ve bu kişiye boş değilsin. Birbirinize dünyası olmuşsunuz ve güzel bir Allah'ın izni ile bir yuvanıza gireceksin, mutluluk yaşayacaksın. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım izlersiniz. Beni yalnız bırakmayın.